Evet cici anne.
Merak etmeyeceksin değil mi?
Ne pişiriyorsun oğlum?
Anneannen nerede çok iyi.
Mama mı pişiriyorsun?
Ama seni çok özledim.
Ay, kapağını da kapattı.
Dün akşam geldi. Sesler burada.
Koy.
Çay.
Oo, çay koydu. Kapat. Aferin.
Büyük.
Büyük. Demlik büyük. Hadi. Ay.
Nurhan hemşire arıyor.
Benim de selamımı söyle.
Tamam.
Papa.
Nurhan hemşire. Ne çabuk özledin beni.
Acil bir durum olunca ara demiştin ya. Hani senin şu beyin ameliyatına girdiğin kazazede var ya.
Benim Savcıklı. Sakın eksi oldu deme bana.
Yok yok, ateşi 40'a yükseldi. Doktor Metin geldi müdahale etti. Ama sen mutlaka ara deyince ben de aradım.
Tamam. Hemen gidiyorum.
Baba. Baba. Pisi. Baba.
Simgecim, benim hemen işe gitmem lazım.
Baba. Ya ama söz vermiştin.
Biliyorum. Ama yarın telafi ederiz, olur mu? Söz. Anneciğim senin için bir mahsur yok değil mi?
Kızım biliyorsun her zaman başımla beraber ama.
Farkındayım anne ama işte bu acil bir durum. Ameliyat ettiğim hasta fenalaşmış. Burada hasta yok.